Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Dilerseniz bugünkü bilgimize göz atalım ve sorumuzu birlikte cevaplandıralım. Aynı genotipteki iki bireyin çaprazlanmasına kendileştirme adı verilir. Kendileştirmede N heterozigot karakter sayısını temsil etmek üzere oluşabilecek fenotip çeşidi sayısı iki üzeri n, oluşabilecek genotip çeşidi sayısı ise üç üzeri n formülleriyle bulunur. Bu bilgi ışığında sorumuzu değerlendirelim. Büyük A küçük a, büyük B küçük b yani dihibrit genotipe sahip bir bireyin kendileştirilmesiyle oluşabilecek genotip ve fenotip çeşidi sayıları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir sorusu bize yöneltilmiş. Burada sevgili arkadaşlar biz iki karakterin kalıtıldığını ve bu iki karakterden hem A karakterinin hem de B karakterinin heterozigot olarak kalıtıldığını görüyoruz bireyde, ki burada heterozigot karakter sayımız sevgili arkadaşlar iki olacaktır. Bilgi ışığında hareket edersek genotip çeşidi sayısı üç üzeri n formülüyle bulunur demiştik. Dolayısıyla genotip çeşidi sayımız dokuz olacaktır. Fenotip çeşidi sayısı ise iki üzeri n formülüyle bulunur ve buradan da sevgili arkadaşlar oluşabilecek fenotip çeşidi sayısı da dört olarak karşımıza çıkacaktır. İlgili sorunun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır.